Aşk ve Umut dizimizin analizine hoş geldiniz. Yeni bölümde neler olacak tüm merak edilenler sizlerle analiz videomuzda. Cavidan'ın artık yaptığı bütün oyunlar ortaya çıksın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Levent Doktor Sıla'nın olayını araştırırken Cavidan ve Bahar'ın etekleri tutuşacak. Bahar Sıla'nın suçsuz olduğunu bildiği için ve Sıla'nın ortaya çıkmasıyla Kuzey'in Sıla'nın suçsuz olduğunu öğrenip ona dönmesinden Bahar sürekli diken üzerinde olacak. Cavidan'ın bu sefer Sıla zarar vermesine Levent Doktor izin vermeyecek. Alper bu sefer Sertkaya çarptı. Bu seferki planları istediği gibi gitmeyecek çünkü karşısına Cihan gibi bir baş belası çıkacak. Cavidan Alper ile olan ortaklığını bozduktan sonra Alper taraf değiştirerek bundan sonra Sıla'dan yana olup tüm gerçekleri ortaya çıkaracak. Analizimiz bu kadardı. Videolarımı beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.